Yepyeni videomdan herkese merhaba. Bugün sizlerle soslu dana nuar tarifi paylaşıyorum. Öncelikle nuarların her tarafına çevire çevire tuz ve karabiber serpiyorum. Sonrasında tencerenin içerisine zeytinyağını alıyorum. Tencereyi ısıttıktan sonra etleri içerisine alıyorum. Çevire çevire her tarafını mühürlüyorum. Yan taraflarını da aynı şekilde çevire çevire mühürlüyorum. Nuar eti kalça etinin sert olan yerlerinden birisidir. Onun için pişirmesi biraz uzun sürüyor. Etler mühürlendikten sonra içerisine 5-6 diş sarımsak, 2 tane soğanı 4'e bölerek içerisine ilave ediyorum. 3 tane havucu da her birini 3'e bölüp içerisine ilave ediyorum. Çay kaşığının ucuyla yeni bahar, şöyle 10-15 tane karabiber, damak tadımıza göre tuz ilave ediyorum ve üzerine hafif geçecek şekilde su ilavesi yapıyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum ve tam 2,5 saat pişirdim ve etler lokum gibi pişmişti. Eğer zamanınız yoksa düdüklü tencerede de pişirebilirsiniz. Pişen etleri servis tabağının içerisine alıyorum. Sonrasında etin suyunu süzüyorum. Havuç ve soğanları da etin üzerine alıyorum. İnanın bu tarif muhteşem lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bütün lezzet bu tencerenin içerisinde kaldı. Tencereyi hiç yıkamadan direkt içerisine bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı unu alıyorum ve unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Unun kokusu çıktıktan sonra etin suyunu içerisine kontrollü olarak ilave ediyorum. Unun topaklanmaması için çırpıcıyla karıştırıyorum. 1-2 dakika kaynattıktan sonra sosumuz servise hazır. Bakın kıvamı da bu şekilde olmalı. Artık etlerin üzerine döküyorum.
Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, beğendiğiniz tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.